Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, ilk dersimizde özellikle Nesefi tefsirinin takdimi dersinde anlatmış olduğum şeyler konusunda iki nokta ile alakalı beni uyardılar. O konuda sizlere izahat vermeye çalışacağım inşallah. Bunlardan birisi gad kelimesinin mazinin başına ve muzarinin başına geldiği zaman ne anlamlar ifade ettiği meselesiydi. Tekrar edecek olursak gad kelimesi fiili mazinin başına geldiği zaman tahkik anlamı ifade ediyor. Muhakkak ki gibi bir anlama geliyor. Ama muzarinin başına gelirse teb'iz ifadesi belki İmam Hatip okulunda kullanılış şekliyle bende kalmış ama kitaplarda baktığım şekliyle daha ziyade taklil ifadeleri kullanılıyor. Taklil azlık ifade ediyor. Belli zamanlarda bazen eğer bu fiil yapılıyorsa taklil anlamında kullanılıyor. Şimdi mazinin başında tahkik ifade ediyor. Mesela gad darabe Zeydun Amran. Zeyd Amr'ı kesinlikle dövdü, katiyetle dövdü, muhakkak ki dövdü anlamında gad kelimesi burada tahkik ifade ediyor. Ama gad yadribu Zeydun Amran diyecek olursak bazen Zeyd Amr'ı dövüyor gibi bir anlam ifade ediyor. Taklil ifade etmesi gadin fiili muzariden önce taklil ifade etmesi bir kaide ve kural. Yalnız burada bir mesele var. Eğer gad kelimesi Allah'ın ilmini anlatan ya'lemu fiiliyle birlikte gelecek olursa o zaman ne anlama gelir? Gad ya'lemullahü'llezîne yetesellelûne minkum livâzâ gibi. Yani vereceğim diğer iki ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'de 3 kere gad ya'lemu şeklinde geçiyor. O zaman anlamı acaba taklil için mi olur? Elbette ki taklil için olmaz. Çünkü Allah'ın ilminde taklil diye bir şey söz konusu değildir. İlmi her şeyi kuşatıcıdır. Dolayısıyla burada Cenab-ı Hakk'ın ilmi ile alakalı fiili muzari olarak gelen gad kelimesine, muzarinin başında gelen gad kelimesine dikkat etmek lazım. Orada taklil ifade etmiyor. Bunu ifade edelim. Şimdi aşağıda vereceğim ibare Semi'nin meşhur Kur'an-ı Kerim muriplerinden birisi, yani irab edicileri, kelime yapılarını açıklayıcı ve tenkit edici bir Mısır alimi, 11 ciltlik kitabı var. Eddürrül Mesun diye. Bunun Kad ya'lemullahu ayeti kerimesinde Nur suresindeki meseleyi anlatırken bakalım ne diyor? Onu bir okuyalım önce. Kavluhu kad ya'lemullahu teala. Kad tedullu alet taklili ma'al mudari'i. Muzari fiilleriyle birlikte kullanıldığı zaman kad kelimesi taklil ifade eder, azlık ifade eder. İlla istisna olarak fi ef'alillahi teala, ancak Allah'ın fiilleri müstesna olmak üzere. Fetedullu ale tahkiki kehadihil ayet. Bu ayette olduğu gibi burada tahkik ifade eder. Elbette anlamına. Burada da zaten elbette anlamı verilmiş. O zaman bir okuyalım ayet-i kerimeyi. Kad ya'lemullahu ellezine yetesellelûne minkum livâdâ. Allah Celle Celaluhu elbette sizden birbirini siper edinip sıvışıp gidenleri bilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları çağırıyor. Bir mesele görüşecek ama önemli noktalarda bırakıp aradan sıvışıp gidiyorlar. Münafıklar yapıyorlar bunu. Ayet-i kerimeyi baştan okuyacak olursak Resulullah'ın sizi çağırmasını sizin birbirinizi davet etmenizle bir tutmayın. Yani siz birbirinizi çağırdığınız gibi düşünmeyin. Herhangi birisi davet etmiş, birisi çağırmış gibi düşünmeyin. Onu önemseyin. Allah elbette sizden birbirini siper edinip sıvışıp gidenleri bilir. Öyleyse peygamberin emrine aykırı hareket edenler başlarına dünyada bir bela gelmesinden yahut ahirette gayet acı bir azap gelmesinden korkup çekinsinler. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi gad ya'lemillah kelimesi burada gad tahkik ifade ediyor. Yalnız burada başka bir mutalaa da var. Gad kelimesi taklil ifade ediyor ve burada da taklil ifade ediyor diyen müfessirler var. İşte onu anlatırken وَقَدْ رَدَّهَا بَعْضُهُمْ اِلَى التَّقْلِيلِ لَكِنْ اِلَى مُتَعَلِّقِ الْعِلْمِ. Evet, bazıları Cenab-ı Hak hakkında bu gad kelimesinin taklil ifade edeceğini reddettiler ama nereye dönderdiler?
müteallikına, yani ya'lemu kelimesinin müteallikına döndürdüler. O da nedir? Ellezîne yetesellelûne minkum livaza. Yani bu şekilde hareket edenler, birbirini siper edinip sıvışıp gidenler veya bu şekilde sıvışıp gitme meselelerinde taklil olduğunu anlattılar. Yani burada fiilin failinde veya fiilin kendisinde değil, müteallikı olan kısımlarda taklil olduğunu, ashab efendilerimiz içerisinde bu tarzda hareket edenlerin taklili, azlığı kastedildiği burada anlatılıyor şeklinde müfessirlerinde tabiri var. Eğer bu anlamda düşünülecek olursa zaten o zaman gadin taklil ile alakalı dil bilgisindeki geniş anlamı burada müteallikatına da kullanılmış oluyor. Yani ennel failine li zâlike kalilun. Bu işi yapanlar azdır. Yani birbirini siper edilip sıvışıp gidenler ashab efendilerimiz arasında bunlar azlık ifade ediyor. Azdırlar. Fettaklilu leyse fil ilmi bel fi müteallikihi. Taklil ilimde değil, onun müteallikında, mef'ulünde, tümlecinde, yani bilmiş olduğu şeyler, bu sıvışıp gitmeler, bunların azlığına, sıvışıp gitmenin azlığına delalet eder diyorlar. Şimdi bununla alakalı 3 ayet var demiştik. Birisi bu Nur Suresi 63, diğeri Nur Suresi 64. Hemen orayı açalım. Nur Suresi 64'te de Ela inne lillahi ma fis semavati vel arz. Dikkat edin, göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır dedikten sonra gad ya'lemu ma entum aleyhi. O şu anda içinizde bulunduğunuz durumu pek iyi biliyor. Elbette biliyor anlamında burada tahkik ifade ettiğini burada görmüş oluyoruz. Yine devam edelim. Bu da Ahzab suresinden başka bir ayeti kerime. Hemen biraz yukarıya geliyorum. Ahzab suresi. Kad ya'lemullahul muavvikine minkum vel kailine li ihvanikum helumme ileyna. Allah içinizden bozgunculuğa meyledip savaştan alıkoymak isteyenleri ve kardeşlerinize bize gelin diyenleri elbet biliyor. Burada da yine elbet kelimesinden görüyoruz ki aynen tahkik ifade ediyor. God Allah'ın ilminin başına geldiği zaman muzari de olsa tahkik ifade ediyor. Ama bu şu demek değil. Bu sadece Allah Celle Celaluhu ile alakalı olan fiillerde gad tahkik ifade ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de 3 tane burada gadin misali var.
Ya'lemuyla birlikte. Şimdi diğer şeylere gelince Kur'an-ı Kerim'in haricinde kad kelimesi kullanıldığı zaman her zaman için dil bilimciler taklil ifade ettiğini söylemişler. Kad ya'lemu, kad kelimesi fiili muzari ile geldiği zaman rubema anlamına gelir. O da azlık ifade eder. Bazen anlamına gibi ifadeler söylemişler. Bunu size tekrar arz edeyim dedim. İyi ki bizi uyardılar. Özellikle Allah'ın ilmine taalluk eden fiili muzarilerin başında geldiği zaman gad tahkik ifade ediyor veya bazı müfessirlere göre tahkik ifade etmekle birlikte ilmi müteallikatında taklil ifadesi vardır şeklinde yorumlar olmuş. Şimdi dil biliminde böyle şeyler zaten oluyor. Allah'ın fiilleriyle, Allah Celle Celaluhu ile alakalı olan şeylerde. Mesela ve kânallahu alimen hakîmâ. Allah Celle Celaluhu eğer Türkçe'de kullanacak olursak kâne Zeydun alimen fadılen. Zeyd alim ve fazıl idi, oldu anlamına geliyor. Yani önceden değildi, sonradan oldu gibi. Keynunette şöyle bir özellik var olmakta. Geçmişte değildi, bazen de gelecekte değil anlamına gelen şeyler olabiliyor. Yani keynunette bir değişiklik, tagayyür görüyorsunuz. Ama Allah Celle Celaluhu için kâne kelimesini kullandığımız zaman keynunet veya sayruret tarzında değil, kesinlik, ezeliyet ve ebediyet ifade ediyor. O geçmişte de gelecekte de her zaman Allah Celle Celaluhu alim ve hakim anlamına geliyor ki Cenab-ı Hakk'a taalluk eden meselelerde fiillerin anlamları biraz farklı düşünmek gerekiyor bunu. Bunu arz etmiş olalım arkadaşlar. Bir son olarak da şu meseleyi özellikle bize uyardılar. Bu noktada da mülahazalarına çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu şeyi, paragrafı tekrar yeniden anlatacağım. Eğer akidemizle alakalı bir yanlışlık olsaydı tamamen silip konuyu burada yeniden arz etmek isterdim. Ama birincisi akidemizle alakalı değil. İkincisi de burada irabın ve terceme tekniğinin gelişmesi açısından sizlere de bir örnek olacağını düşündüğüm için burada ekstra olarak buradaki farkı size arz etmek istiyorum. Şimdi burada şöyle demiştik. Fe innel Kur'anel kerime huvel mucizetül kübra li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için mucize-i kübradır. Bunda problem yok. Aynen. Ve huve düsturul halid. O Sonsuz prensipler mecmuasıdır. Ebedi, halid. Lil ümmetil İslamiyeti, İslam ümmeti için. Dedikten sonra şöyle demiştim. Minhu testemittu akidetuha ve tenbe'u teşri'atuha. Yani akidetuha ve teşri'atuha'yı fail olarak kılmıştım. Akideleri ondan kaynaklanır. Neden? Kur'an-ı Kerim'den. Ve teşriatı nereden kaynaklanır? Yani hukuk sistemi ve aynı zamanda ibadetleri nereden kaynaklanır? O Kur'an'dan kaynaklanır. Burada akide ve teşriatı fail olarak ötre kıldım. Testemittü kelimesinde akide kelimesini üstün veya mensup da kılabiliriz. Burayı testemittü kelimesini müteaddi kılarak. Lazım da kullanılabilir, müteaddi de kullanabiliriz. Ama tenbe'u kelimesinde görebildiğimiz kadarıyla nebe'al ma'u min hâzâ. Su buradan nebe'an etti. Lazım bir fiil olduğu için buradaki teşriatü kelimesini yine merfu okumamız gerekiyor. Bunu merfu okursak akideyi de merfu okumamız gerekiyor. Ama yeni bazı Arapça uygulamalarıyla alakalı farklılıklar varsa her halükarda bunları mensup da okuyabiliriz. Çok bir farklılık arz etmez. Birincisinde şu anlama gelir. Yani ümmeti Muhammed'in akidelerini ona dayandırdığı, teşriatını da yani hukuk sistemini de ondan neban ettirdiğini, çıkardığını anlamını verebiliriz. O zaman çıkardığı anlamını vereceksek aslında tünbi'u kelimesini kullanmak daha iyi olabilir. Eğer öbür türlü fail olarak söyleyecek olursak minhu testemittu akidetuha ve tenbe'u teşri'atuha, akideleri ondan kaynaklanır, ondan istimdad eder, mededini alır ve şer'i hukuk sistemi de ondan kaynaklanır diyebiliriz. Ama burada eğer hepsini birleştireceksek ve tünbi'u dersek bence daha da uygun olabilir hepsi. Ve binuri mebadiihi ve adabihi tehtedi ilel hakkı. Burada tehtedi kelimesini geriye doğru vermezsek bizim tercüme ettiği gibi hakka hidayet edersin onun mebdeleriyle ve adabının nuruyla şeklinde tercüme etmek doğru olabilmekle birlikte buralar virgülle atıf yapıldığından dolayı buradaki tehtedi kelimesindeki hiyeyi ümmetil İslamiye'ye vermek daha uygun olacak. O zaman şöyle ifade edelim. Ve bi nuri mebadiihi ve adabihi tehtedi ilel hakkı.
Ümmeti İslamiye Kur'an-ı Kerim'in asıllarıyla ve edeplerinin nuruyla hakka hidayet eder. Ve testakimu ale sıratı ve dosdoğru yol üzerinde istikamet kazanır. Ve ta'tesimu min kulli dalalin ve zeygin, her türlü dalaletten ve ayak kaymalarından da kurtulmuş olur şeklinde bir mana verecek olursak daha güzel bir mana olacak ve hepsini de ümmeti İslamiye'ye bağlamış olacağız. Bu noktada arkadaşlarımızın daha başka söyleyecekleri şeyler olursa onlar için de bir noktada bizim için de onlar için de pratik olmuş oluyoruz. Sizler için de pratik olmuş olacak. Değişik şeyleri burada tartışabilmemiz ve daha doğrusunu bulabilmemiz açısından inşallah güzellikler olacak diye düşünüyorum. Allah Celle Celaluhu hepimizi doğru yola iletsin ve doğru yolda devamını bizlere temin etsin. Lillahil Fatiha.